Düşe Kalka muhabbetlere hoş geldiniz. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu sefer soruyu ben soruyorum.
Evet, bir girişte farklılık var zaten.
<laughs> Ben
Ağzımdan aldın lafı derler ya.
evet.
Buyurun bakalım.
Şöyle bir kafa karışıklığı var.
Ve ben gidereceğim bunu. Hadi bakalım.
Yani gidermeye çalışacaksın.
Evet.
Biz deniyoruz, biz deniyoruz.
Adı üstünde düşe kalka muhabbet.
Cevap düşe kalkaya. <laughs> Şöyle bir kafa karışıklığı var. Yani bir sonsuz kavramı var, bir mutlak kavramı var. Mesela zihinlerde şöyle bir algı da oluşuyor. Mesela sınırlı gördüğün şey aslında sonsuzdur. Böl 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 sonsuza gidiyor diyor.
Uf, tam itiraz edecektim, vurdun.
Dolayısıyla, dolayısıyla sen de yaratıcı da sonsuz diyorsun. O zaman yaratıcıyı da sınırlı ve sonsuz diye algıladığımız şey cinsinden anlayabiliyoruz. Yani mutlakiyet ne demek?
Sonsuzluk ne demek?
Sonsuzluk ne demek?
Aynı şey bunlar.
Aynı şey gibi gözüküyor. Aynı şey gibi anlaşılıyor.
Değil mi?
De, he, ya bunu bu bu bu, bu dilemmanın içerisinde, ikilemin içerisinde nasıl çıkacağız? Bakalım.
Bu ne yaman çelişki.
Evet.
Ben bilmem. Deyip üzerimden atayım. Bildiklerimi söyleyeyim, tartışalım o zaman.
Evet.
Ee, yaratılmışlar, yani dünyada var olan şeylerin içinde şu örneği çokça görüyoruz. Sınırlı bildiğimiz bir şeyin içinde sonsuzluk çıkıyor hep karşımıza. En basit örneklerinden verelim. Mesela hani matematiksel, geometrik örneği. Bir on santimlik bir cisim alın. E, bunu sonsuza kadar ikiye bölebilirsiniz. Değil mi? Öyle denir. Bir doğruda iki, bir uzunluk içerisinde sonsuz adet nokta vardır.
Hı.
İki nokta arasında sonsuz adet nokta vardır. on santimlik bir cismi teorik olarak sonsuza kadar ikiye bölebilirsiniz. So, ikiye bölmeyi bitiremezsiniz. Devamlı bir uzunluk varsa mikron, angstrom seviyesinde de olsa ikiye bölebilirsiniz.
on santimetre yok edemezsin yani.
on santimetreyi yok edemezsin, doğru. Yani aslında o sınır içinde sonsuzluk vardır.
Evet.
Sonluluk içinde sonsuzluk vardır. Bu geometrik fiziki bir örnek. Ee, şöyle bir örnek de verilebilir. Mesela bir incir yediğiniz zaman aslında sonsuz incir yemiş sayılabilirsiniz.
Hı hı.
Ağaçlar hariç, ağaçlar dahil.
<laughs>
Yani ne demek? İncir, sınırlı bakın ama incir, sonlu bir incir. İçinde incir çekirdekleri var. Her incir çekirdeği aslında potansiyel olarak bir incir ağacı. O da yüzlerce binlerce incir. İçindeki çekirdekler, incirler falan böyle bütün bostanı sonsuz inciri yemiş oldunuz. Sonlu bir incir içinde.
Potansiyel olarak sonsuza gidebilecek bir mahiyet var onda.
İncir Allah mı şimdi o, o zaman? Değil mi? Sonsuz ya. Allah da sonsuz falan.
Evet. Evet. Ya da şöyle bir örnekte, bunu da benim dünyamda geleni.
Benim, buyurun.
Bir de ilginç mesela ben sınırlıyım, hayatım sınırlı, zevkim sınırlı ama
Alabileceğim zevk sınırlı.
alabileceğim zevk sınırlı. Ben İçimde öyle bir istek var ki sınır tanımıyor. Sonsuz yaşam istiyorum.
İstekler diyelim de yanlış anlaşılmasın.
Sonsuz <laughs> sonsuz zevk istiyorum, lezzet istiyorum, sonsuz saadet istiyorum. İstiyorum yani.
Tabii canım.
Bana deseler ki şu kadar, mesela hadi diye şurada çocuğun var, seviyorsun. Ne zamana kadar sevmek istersin? E, <laughs> on sene severim, ondan sonra yeter diyemiyorsun.
Döverim adamı.
Sonsuza kadar.
Tabii canım.
Sonu yok yani. Hiçbir nokta.
Çok sevdiğim bir tatlıdan kaç tane yemek istersin? Öyle bir cevap yok. otuz sekiz tane de dururum demez kimse. Yani ilelebet ya ister.
Evet.
Hatta mümkün olsa şu bile mümkün. Vaka yani böyle bir şey var. İnsan en, en çok sevdiği tatlıdan yiyor bir tane. Doyuyoruz. Doyduğumuza pişman oluyoruz. Hani doymasam, kesilmesem de bir tane daha bile yesem bunu falan gibi bir şey bile var.
Keşke doymasam da sürekli tatsam.
O zaman Allah sonsuz değildir. Başka bir şeydir.
Hı.
Falan. Yani eğer öyleyse. Yani Tanrı, yaratan, yaratıcı, sonsuz, biz de sonsuzsak, tamam mı? Bizde de sonsuzluk alametleri varsa bu kadar bu kadar başka bir şey.
Hı hı. Bizdeki sonsuzluk ve sınırlılık neyin işareti olabilir diye sorup sorsak. Niye böyle bir yaratılış var?
Dur o zaman şunu, şunu, şu parametreyi de katalım tartışmaya. Mutlak olmak sınırsız olmaktır. Sonsuz olmak ayrı bir şey.
Hı hı.
Yani biz şu, az önceki örneklerden gördük ki sınırlı ama aynı zamanda sonsuz olunabiliyor.
Hı hı.
İçinde sonsuzluk emareleri olabiliyor diyelim.
Hı hı.
Yani şöyle dersem itiraz.
Sonsuzluğa kapı açılabiliyor sınırlı olan bir şeyden.
Evet, yani mesela on santimlik bir cetvel sonsuzdur desem aslında itiraz görürüm. Ama bir yandan da öyledir de işte.
Hı hı.
Yani çok net bariz belli. Ama on santimlik bir cetvel sınırlı bir sonsuzluk mudur desem herkes kabul eder.
Hı hı.
Doğrudur, öyledir. Yani yirmi santim de sınırlıdır, on santim de sınırlıdır.
Hı hı.
Ama mutlak olan bir cetvel, öyle diyelim, sınırsızdır. Ha, güzel. Mutlak kavramını o zaman şuna değil. Mesela eğer bir şey cetvelse ama mutlaksa ikilemdir.
Hı hı.
Bir, bir şey olan şey mutlak olamaz.
Evet.
Cetvelse bir kere cetveldir. Bir, bir şey, aynı zamanda bardak değildir mesela.
Evet.
O bitmiştir. Mutlak değildir.
Hı hı.
O zaman tamam.
Şu o zaman şöyle mi demek istiyorsun? Sınırlı olan bir şeyi kendi içine sonsuzluk koyamaz. Dolayısıyla sınır sınırlı şey olan bir şeyi kendi içine sonsuzluk koyamaz.
Dur bir dakika, ne dedin?
Dolayısıyla sonsuzluk, sınırlı bir içerisinde bir sonsuzluğun varlığı so
Dur, dur, dur. Aman dur. Bir dakika, çok hızlı gitti. Şöyle diyebilirim. Sonsuz bir şeyi sınırlayabiliyorsak onu birileri sınırlıyordur diyebilirim.
evet, kendisi sınırlayamaz.
Evet, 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 evet.
Sınır olan. <laughs>
Sınırı o bir, bir şey, dış bir şey öyle de diyebiliriz belki. Onu sınırlıyordur sonsuzu.
Evet.
Sonsuzu sınırlayan bir şey başka sınırlı bir şey olamaz.
Olamaz. Heh, güzel. Güzel oldu. Güzel oldu.
O zaman o mutlaktır. O zaman mutlak bir tanedir.
Bir tanedir. O da mutlak olan da zaten
Zaten zaten iki tane mutlak olamaz. Do- doğru mutlak tanımıyla baktığımız zaman iki tane mutlak olamaz.
evet. O zaman şöyle diyelim. Sonsuzla mutlak aynı şey değildir.
Tabii ki.
Mutlak olan sınırsız sonsuz olandır.
Sınırsızlık bence önemli bile değil artık. Mutlak dedin. Yani sınırlı, evet. Sınırlı, sınırsız onlar izafi kaldı.
Evet. Yani dolayısıyla mutlak olan kıyaslanamaz aynı zamanda. Şudur diyemezsin hem de.
Evet, mutlak olan bir kere sınırsızdır.
Evet.
Ve hani sonsuzluğu da diyeceğim ama mutlak dedikten sonra zaten sonsuzluk, hani bardakta da var sonsuzluk falan, anlatabildim mi?
Evet. İçine bak alıyor. Evet. Evet. Oldu.
Ol, oldu mu bilmiyorum.
Oturdu evet.
Değişik güzel bir şey oldu. Ama değişik kapılar açtı.
Oldu.
Özetleyelim madem. Ee, sonsuzlukla mutlakiyet aynı değildir.
Evet.
Aynı cinsten bile değildir.
Hı hı.
Mutlak olanın cinsi ve sınırı yoktur.
Hı hı.
Mutlaktır. Her şeyi, her tarafı her şeyi kapsar. İçine alır. Sonsuz olan bir şey ise mesela bir bardak bile hani birçok yönlerden sonsuz olabilir. Benim ihtiyaçlarım, arzularım, düşüncelerim, hayallerim sonsuz olabilirler. Sonsuza gidebilirler. Sonsuzdan izler taşıyabilirler. Ama her durumda bunlar sınırlıdırlar.
Hı hı.
Sınırlı olmayan tek şey mutlaktır ve o da bir tanedir.
Evet.
Vay be. Böyle düşüp kalkmamıştık ha şimdiye kadar.
<laughs> İyi. Güzel.
Sen açtın, ben kapatayım. Bir sonraki düşe kalkada beraber düşüp kalkmak için efendim <laughs> görüşürüz. Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın.